Arden Opel'den herkese merhaba. Ben satış danışmanı Ahmet. Bugün size tırdan inen bir aracın hangi işlemlerden, hangi aşamalardan geçtiği ile ilgili bir video hazırlıyoruz. Bugün bize üç tane araç geldi. iki tane Insignia Station'ımız var. Yeni gelen. Ee, özel seri bu araçlarımız. Ee, bir tane de Astra Hatchback'imiz var. Ee, şu an araçlarımız yavaş yavaş tırdan iniyor. Insignia'larımız gri renkli özel seri P yedi paket. Bu araçlarımız şu anda abimiz tırdan indiriyor aracımızı.
Aslında şey de söyle, hani Citroen'ler neden var?
Tırda farklı e, markada araçlar da var. Citroen'ler de mevcut. Tabii bu araç e, P S A adına geldiği için başka firmaların araçlarını da getiriyor. E, Opel dışında. Şu an Insignia'mız iniyor. Aracımızı alacağız ve e, hangi işlemlerden geçiyor hepsini tek tek göreceğiz.
Devam et, anlatmaya devam et.
Şimdi aracımızı alıyoruz burada. Kalsın, kalsın abi. Aracımızı alıyoruz. Buradan içeriye götüreceğiz ve aşamalar başlayacak.
Abi şunları bir aldır be. Bir hızlandır be, rica ediyorum ben.
Tamam tamam abi. Tamam. Arkadaşlar şu anda boyahanemizin önündeyiz. Ee, yanımda boya ustamız Özkan Bey var. Özkan Bey şu anda boya kontrollerini yapacak aracın. Ee, aracın tamamının mikron kalınlıkları kontrol ediliyor. Herhangi bir farklılık var mı? Ee, boya kalınlıkları aynı mı değil mi? Bunlar kontrol ediliyor. Eğer mikron farklılığı olursa bununla ilgili Opel'den yazı alınıyor. Müşteriye bilgisi veriliyor. Tamamında kontrolleri yapılıyor ve müşteri mutlaka bilgilendiriliyor. Şu an kontrolleri yapmaya devam ediyoruz.
Boya mikronu yüksek olduğunda.
Boya mikronu eğer yüksek çıkarsa dediğim gibi yüksek olan parçanın e, raporu tutuluyor. Bu rapor Opel'e sunuluyor. Ve sonrasında müşteriye de bu araçlar teslim edilirken boya kalınlığı mutlaka e, eğer varsa mutlaka müşteriye bildiriliyor. Sonrasında müşteriye teslim ediliyor.
Evet, gördüğünüz gibi
Evet. Şu an gördüğünüz gibi bütün parçalarımız e, tek tek kontrol ediliyor. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Hepsine bakılıyor.
çünkü fabrikasyon mikron kalınlıkları yüksek çıkabiliyor.
Bazı araçlarımızda fabrikasyon mikron kalınlıkları yüksek çıkabiliyor. Önemli olan bütün parçaların mikronunun birbiriyle eşdeğer olması, e, kalınlık farkının olmaması. Şu an en son bagajımızı da kontrol ettik.
Evet. Herhangi bir sorun.
Herhangi bir sıkıntımız yok. Aracımızın bütün e, boya kalınlıkları aynı değerlerde. Dolayısıyla boya ile ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi e, servis tarafına geçeceğiz ve aracın e, satışa hazırlanma süreciyle ilgili e, yapılacak işlemlere başlayacağız.
E, Ahmet Bey sizlere e, aracın boya kalınlıklarını tane tane ölçtüğümüzü, tırdan araçların indiği zaman neler yapılacağına dair e, birçok bilgi vermeye çalıştı. Şu anda da aracımız mekanik bölümümüze aldık. Mekanik, mekanik bölümde yine e, boya ustamız Özkan Bey yine boyasını tane tane kontrol ediyor. Ve sadece boya kalınlık mıdır bir öz derseniz, hayır, boya kalınlık değil. Aynı zamanda e, çizik var mı, vuruk var mı? Yani bunlar sonuçta tırla iniyor buraya. Tırdan indiğinde işte tırcı indirirken sürtme olabiliyor, çizilme olabiliyor. Böyle problemlerde yine bayiliğimizde e, tane tane boyacımızı çağırıyoruz. Kaporta ustamız İbrahim Bey var. İbrahim Bey'i çağırıyoruz. Tane tane araçlarımızı mutlaka incelemeden satışa sunmuyoruz. Çünkü araçlarda şimdi dünya genelinde fabrikasyon boya olaraktan dört yüz mikrona kadar boyaların standart olduğu söyleniyor bizlere. Yani dört yüz mikronu geçmedikten sonra boya kalınlığı aracın e, boyalı anlamına gelmiyor. Onu öncelikle size tekrardan dile getirmiş olalım. Bu aracımızı kontrol ettiğimiz zaman Özkan Bey, boya kalınlıklarımız nerelerde geziyor?
yüz, yüz on, doksan arası geziyor.
doksan ile yüz on yüz yirmi mikron aralığında araçta bir boya kalınlığı tespit ediyoruz ki bu standart bir e, mikron aralığıdır. Hatta şimdi bana gösteriyor yüz on mikron yazıyor. Yani herhangi bir şekilde bu arabada kesinlikle bir kusur olmadığını net söyleyebilirim. Ee, Özkan Bey'e teşekkür ederiz. Çünkü aracın aynı zamanda çiziklerini de tane tane kontrol ediyor ki bu birinci aşamaydı. Yani daha henüz bu arabayla işlemlerimiz daha bitmedi. Daha araba yıkamaya alınacak. Yıkamaya alındıktan sonra Özkan Bey bu konuda büyük bir yük düşüyor. Çünkü tekrardan araçta çizik var mı, bir hata kusur var mı diyerekten tekrar kontrol ediyor. Şu anda da Emre arkadaşımızı görüyorsunuz. Ee, bunların neresiydi ustacığım?
Tekerleklerin bujon kontrolü, sıkma torkları.
Heh. Tekerleklerin bijon kontrolleri yapıyor. Sıkma torkları ayarlanıyor. Kaportacımız İbrahim Bey herhangi bir şekilde aracın kaporta bağlantılarında, yani kapı kenarı aralıklarında, Kaputun aralıklarında kendi gözüyle, kaporta ustalığıyla beraber herhangi bir problem var mı diye boyacımız kontrol etmişti. Şimdi tekrar ardından da e, kaportacımız İbrahim Bey de kontrol ediyor. Yine aracın bijon kapakları tork anahtarıyla sıkıldı. Şimdi de Anıl ustamız var burada, Master Tech'imiz. Anıl Bey de aracın diğer kontrollerini yapacak. Çünkü bu araçlar e, Türkiye'ye geldiğinde, yani tırdan indirdiğimizde hangi konumda oluyordu?
Taşıma modunda.
Taşıma modunda oluyordu. Şimdi ben size sözü Anıl Bey'e veriyorum.
Selamlar herkese Arden Opel'den. Şimdi aracın son işlemi olan P D işlemini yapıyoruz. Emre Bey şu anda gördüğünüz gibi tekerlekleri torkladı, bujon kapaklarını takıyor. Şimdi diğer işlemleri anlatayım ben size. Aracımızın kutup başı kontrollerini yapıyoruz. Tekrar yağ, su, cam suyu kontrollerini yapıyoruz. Ahmet Bey böyle gelelim. Kitaplar arkada mı? Bagajda. Çıkar gel. Şöyle içerisinde bulunan taşıma evraklarını çıkartıp son kontrolünü yapılıp imzalarını alıyoruz. Şu görmüş olduğunuz formlar. Şöyle aracın içinde gelen bujon kapaklarımız, plakalık cıvataları, halı paspaslar, Opel kulüp kartı. Şu şekilde üç tane kart çıkar. Opel asistan ve kulüp kartı çıkar. Şu görmüş olduğunuz huni, eğer bidonla mazot koyma veya benzin koymak isterseniz bu huni illaki şart. Çünkü bu Insignia araçlarımızda artık kapak yok. Bu şekilde bir sistem var. Bu olmadan da hiçbir şekilde girmez.
Hatta gösterin isterseniz.
Tabii ki.
Gösterin abi. Bakın yani şöyle. Şimdi diyelim ki yolda kaldık. Benzinliğe gittik. Benzinliğe gittiğimiz zaman e, bidonla mazot aldık veya benzin aldık. Bunu araca nasıl dolduracağız? Şimdi elinizdeki huni çok önemli o yüzden. Çünkü kilitli bir kapak var bunlarda. Aynen bu şekilde takıyoruz.
Bir de şöyle özellik var müdürüm.
Evet.
Ee, buna benzin pompası girmiyor. Sadece dizel. Yani yanlış yakıt koymak isterse artık pompacı yanlışlıkla öyle bir durum söz konusu değil. Sadece mazot bölümünü, yani dizel bölümünün pompası buna giriyor. Bu şekilde. Şurada görmüş olduğunuzda AdBlue deposu şu altta bulunuyor. Buradan da AdBlue sıvısını koyuyoruz. Şöyle kapağını çıkartıp şöyle gösterelim. Bunun da özel bir bidonu ile gelen hunisi var.
Onu da o şekilde ilave ediyoruz.
Evet.
Doğru mudur?
Doğrudur.
Hı hı. Tamam.
Çıkartalım.
Şu ilk yardım setimiz ve yangın söndürücümüz. Bu şekilde bunların hepsinin kontrolü oluyor.
Ben istiyorsanız mikrofonu tutuyorum.
İyi olur.
Anıl Bey.
Şöyle.
Evet. Şu anda da aracın,
Şurada görmüş olduğunuz gibi aracın step nedir? Krikosudur. O bölümü göstereceğim size.
yani bunların stepnelerinin altında şimdi neler var onlara bakacağız.
Burada şöyle bir ince detay var. Ee, yeni çıkan arabalarda artık gelen stepne genelde topaz stepne dediğimiz küçük stepne geliyor.
Hı hı.
Yer kaplamaması amaçlı.
Evet, yer kaplamaması amaçlı küçük stepne geliyordu, onu da göstermiş olalım. Şimdi
Şurada aracın krikosu var.
yani arkadaşlar bu e, malzemeler krikoymuş, bijon anahtarıymış, oradaki tornavidasıymış, e, başka, evet kolu, çeki demiri.
Şu kolu. Şu eğer Allah gecinden versin yolda kalırsak çeki demirimiz.
Hı hı. Çeki demirimiz.
Burada tornavidadır. Her şeydir mevcut zaten.
Hı hı.
Hani yolda belli artık lastik değiştirmek isteyen olursa.
Yani bu parçalardan şöyle söyleyebilirim. Eğer ki bir parçanız eksik çıktıysa bunu teslim almadan önce mutlaka kontrol edin. Teslim aldıktan sonra hani e, bayiler, yani biz bayiler olaraktan bunu çok fazla kabul etmek istemiyoruz. Çünkü çok başımıza geliyor. Müşteriye biz burada gösteriyoruz. Eksiksiz teslim ediyoruz. Eksiksiz teslim ettiğimize dair kendisinden imzalarımızı alıyoruz. Ardından müşterimiz altı ay sonra, bir sene sonra şunu söyleyebiliyor. Krikom benim çıkmadı. Mutlaka teslim almadan önce bu avadanlıkları kontrol edin. Var mı yok mu? Hepsine bakın ki daha sonradan bayi arayaraktan işte benim krikom çıkmadı dediğiniz zaman yüzde doksan kabul etmeyeceklerdir. Bunun da bilgisini net bir şekilde vermiş olayım ben sizlere. Şimdi Anıl Bey'e tekrardan sözü veriyorum.
Böyle gelelim Ahmet Bey. Şimdi bahsetmiş olduğum taşıma modu var. Aracı taşıma modundan çıkaracağız. Öncelikle aracımızı çalıştırıyoruz. Aracımızı çalıştırdık. Öncelikle dil ayarlarını değiştiriyoruz. Şöyle ekranda görmüş olduğunuz gibi motor kapıda şu an açık olduğu için araç motor kapıda açık uyarısı veriyor. Yakıt az olduğu için yakıt uyarısı veriyor. Bir de arka bagajımız açık olduğu için demin arka erişim açık diye uyarı verdi. Şimdi cihazla tekrardan kontrolünü yapacağız ve taşıma modundan çıkaracağız aracımızı.
Şimdi taşıma modundan mı çıkartıyoruz? Yani arkadaşlar bu araçlar taşıma modunda geliyor mutlaka bayilere. Ee, geldikten sonra da e, ustalarımız bunları e, şeye bağ-, bilgisayara bağlayaraktan taşıma modundan çıkartıyor. E, ve diğer araçta herhangi bir arıza, herhangi bir problem, bir şey varsa da bu esnada zaten e, ustalarımız direkt net bir şekilde görüyor. Onları da söylemiş olayım sizlere. Evet, şu anda da taşıma modundan çıkartmak üzere aracımızın e, beynine bağlanıyor değil mi şu anda Anıl Bey?
Evet müdürüm. M D I dediğimiz cihaza bağlanıyoruz.
Evet, şu an evet, M D I dediğimiz cihazla bağlanıyoruz. Cihazımızı bağladık. Şu anda bu aracı taşıma modundan çıkartıp aynı zamanda arıza kodları görünüyor mu peki Anıl Bey bunları?
Tabii ki zaten taramalarını yapacağız müdürüm.
Değil mi? Taramaları da yapılıyor.
Teknik kampanyası varsa da onları da kontrol edip teknik kampanyalarını yapacağız.
Hı hı. Teknik kampanyaları varsa teknik kampanyaları da yapacağız. Söylendi. Evet. Yani teknik kampanyalar da genelde şöyle oluyor arkadaşlar. Şimdi teknik kampanya bazen müşterimiz şöyle söylüyor. Yani mesela bazı gelen özel serilerde bujilerin değiştirilmesi gerekti diyor. Deniliyor ki neden gerekiyor? Şimdi bunları bize çok fazla bir şey olmuyor. Yani deniliyor ki iyileştirme olaraktan düşün. E, bujilerin değişimi, işte e, emniyet kemerinin tutamağının değişimi. Bunlar zaman içerisinde e, fabrika tarafından fark edilip araç geldiği zaman teslim edildiğinde müşteriye herhangi bir şekilde problem çıkmaması adına bunların işlemlerin hepsi burada yapılıyor. Mesela biraz önce bir müşteriyle görüşüyordum. Dedi ki ben e, aracım dört yaşında, iki yıldır sanayiye gidiyorum. iki e, yıldır sanayide bakım yaptırıyorum. Kendisine şöyle bir şeyde bulundum. Dedim ki bu yıl mutlaka bayiliğimize gel, servise gel. Servise geldiğin zaman hem aracın bakımını yapalım hem de e, bir güncelleme, iyileştirme, e, bir şeylerin değiştirilmesi gerekiyorsa bu biz bayilere söyleniyor. Dışarıdaki sanayideki arkadaşların çok bilgisi olmuyor. Aynı zamanda bayiye geldiğiniz zaman bakıma bir iyileştirme, bir güncelleme, bir şeyler varsa mutlaka onlar da yapılmış oluyor. Ee, şu anda araçta gördüğünüz gibi şu şekilde bantlar geliyor. Biz bu bantları genelde sökmemeye çalışıyoruz. Müşterimiz kendi söksün diye. Koltukları, sürücü koltuğu naylonlu gelmiş aracımızın. Arka koltuğa baktığım zaman, bakalım arka koltuğa Ahmet Bey. Arka koltukta herhangi bir naylon bir şey yok. Çünkü bu araçta sadece sürücü koltuğuna inilip biniliyor. Çünkü malum taşıyıcılar sadece bu araca inip biniyorlar. Ondan dolayı bu araçta komple bir naylonlu gelmemiş. Ee, buna dile getireyim. Şimdi Anıl Bey hangi işlemden devam ediyoruz?
Şimdi gelir işlemi tamamladık, arızalarını kontrol ettik.
Tamam.
Garantici arkadaşımız teknik kampanyaları kontrol ediyor. Hı hı. Teknik kampanya varsa eğer onları da son kontrol yapıp teknik kampanya yapıp yıkamaya vereceğiz aracımızı. Şimdi Emre Mitronix'e getirir misin? Mitronix. Şu anda akünün durumunu ölçeceğiz. Özel cihazımız olan Mitronix cihazıyla akünün durumunu ölçüp çıktı alacağız. Alabilirsin.
Çünkü akünün durumunu neden ölçüyoruz dediğimizde aküler diğer kapatıyoruz şu anda. Niye akünün mesela şu mesela şimdi bu araba sıfır. Niye biz bunun aküsünü ölçüyoruz?
Müdürüm bazen stokta çok kalan arabalar oluyor.
Hı hı.
Ana depoda. O sıra zarfında taşıma modundan çıkarıyorlar bazen. Özellikle tır şoförleri bazen yapabiliyorlar. Arabayı çalıştırmak amaçlı. Bazen bu olay oluyor, başımıza geliyor yani. Aküsü bitebiliyor.
Evet.
Son kontrolünü yapıp o şekilde veriyoruz ki yani sıkıntı yaşamayalım diye.
Yani arkadaşlar aslında şöyle söyleyebilirim sizlere. Bu akü testini şu anda biz başlatıyoruz. Mesela akünün durumunu ölçeceğiz. Çünkü Anıl Bey'in de söylediği gibi bazen araçlar bayilerin elinde üç ay kalabiliyor, dört ay kalabiliyor. Hiç çalıştırılmıyor araçlar bazen. Böyle durumlarda da araba çalışmadığı için de aküde bir zayıflama meydana gelebiliyor. Siz yarın yola çıktığınızda, teslim aldığınızda da aküden kaynaklı problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Bu problemlerle karşılaşmamanız açısından da biz de şu anda e, akünün durumunu kontrol ediyoruz.
Bu işlemi yapıyoruz.
Eğer ki akü zayıf çıkarsa ne yapıyoruz Anıl Bey?
Direkt garantiden başvurup aküyü yenisiyle değiştiriyoruz müdürüm. Sıkıntı yaşamamız amaçlı.
Evet. Yani akünün şu anda şu anda kontrolü yapılıyor. Akünün kontrolünü yaptıktan sonra e, diğer işlemlere neler bakıyoruz Anıl Bey? Şöyle vereyim size ben tekrar mikrofonu.
Son işlem olarak da aracın yağını, cam suyunu, antifrizini tekrar fren hidroliğini kontrol edeceğiz.
Hı hı.
Plakalıkları takılacak. Sonra yıkama aşamasına geçeceğiz müdürüm.
Evet arkadaşlar, yani boya kontrolümüzü mikron cihazıyla tane tane bakıyoruz. Yani burada şu başınıza mutlaka veya haberlerde veya başka bir yerlerde duymuşsunuzdur. Arabam komple boyalı çıktı. Hayır arkadaşlar, arabanız genelde komple boyalı olmuyor. Bunu mutlaka eğer ki bir mikron kalınlığı var ise e, bayiler size şöyle bir kağıt verebiliyorlar. Fabrikasyon boya mikron kalınlığının yüksek olduğuna dair. Bu bir dezavantaj mıdır derseniz aslında değil. Çünkü niye? Boya e, çift kat boyanmış. Bir problem görülmüş, o giderilmiş. Giderilme açısından da çift kat boyanmış oluyor. Yani boya kontrollerimizi yaptık. Kaporta ustamız e, diğer aksamlarını kontrol etti. Herhangi bir aksilik var mı onlara baktık. Master Tech'imiz Anıl Bey ile de aracın P D I'ını artı stepnesinde, krikosunda araçta neler bulunabileceğini sizlere gösterdik. Şimdi artık şu aşamaya geçiyoruz biz. Araç şu an için e, bir problem yok gözüktü. Ama daha bitmedi. Şimdi de bu araba yıkanacak. Yıkandıktan sonra videonun ortasında da söylemiştim. Özkan Bey, yani boyacımız tekrar gelecek ve ardından e, aracın çizik kontrolü tekrar yapılacak ve sonunda aracı bayinin içerisine koyaraktan artık satışa hazır hale getireceğiz. Yani biz Uşak Bayisi olaraktan araçlarımızı tırdan indiğinden itibaren neler yaptığımıza e, size bir derecede göstermiş olduk.
E, takıldığınız bir şeyler olursa mutlaka yorumlara bekliyorum. E, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, bu, ara, bu arabada da bu arada nedir diyenler olursa, bu araba Insignia Station Wagon P yedi olarak geçen versiyonu. Bunun bir tane P altı versiyonu vardı. Onu e, daha önceki bir videomda anlatmıştım. Bu onun P yedi olan versiyonu. Ne yok? L E D Matrix farlar yok. Trafik levha okuyucu yok. Onun yerine Head-Up Display dediğimiz bilgilerin cama yansıması ve bir de adaptif cruise diye adlandırılan e, cruise sistemi var bu araçlarda. E, renk olaraktan da bu araç saten gri olarak geçiyor. E, anlatabileceklerim bu kadar. E, kanalımızı e, abone olmayı unutmayın. Yorum, sorularınız olursa mutlaka yorumlara bek- bekliyorum. E, videomuzu da beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.